Merhaba sevgili Rast T V izleyicileri. Bugün üçüncü programımızı çekeceğiz. Ondan önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum müsaadenizle. Lütfen kanalımıza abone olun, e, yorum yapın ve beğeni atın. E, bu anlamda şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet, bugün ağırlıklı olarak İslami düşünce, siyasi ve kültürel meseleler üzerine derinlemesine analizler yapıp yapan araştırmacı ve yazar Muhammed Can'ı konuk ettik. Muhammed Can'la genel anlamda e, geçmişten bugüne kadar Doğu sorunu diye tarif edilen Kürt sorunu veya Kürt meselesi diye adlandırılan e, konuları konuşacağız. Bundan önce Muhammed Can'la ilgili çok kısa anekdotlar vermek istiyorum müsaadenizle. Muhammed Can e, temel alanları İslami kültürel e, toplum bilimi ve siyasi anlamda tarih ve bilim konularında eserler vermiş. E, bunlardan bazıları da şunlardır. Kültür Gerillası, Ali Şeriati, Türkiye'de İslamcılık ve Aydın Anatomisi, ayrıca siyasi ve tarihi söyleşiler. Muhammed Can e, bilindik bazı haber sitelerinde yazarlık da yapmaktadır. Sevgili Muhammed Can, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, saygı ve selamlarımı iletiyorum. E, sorularıma girmeden, başlamadan önce e, bir mesajınız, e, izleyicilerimize bir mesajınız, bir sözünüz varsa buyurun.
Eyvallah bir mukabil. Bismillahirrahmanirrahim. Elbette içinde yaşadığımız toplumun bir bireyiz. Dolayısıyla adalete ve özgürlüğe iştiyakımız var. Ee, bu manada dili, ırkı, mezhebi ne olursa olsun e, bütün insanlığın ortak değerleri olan ilahi öğretilerin öğrencisiyiz.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel tarif ettiniz tek cümleyle. Muhammed Bey, e, şimdi e, malumunuz ana başlık olarak da söylemiştim. E, sorumu şöyle kısa ve net olarak e, sormak istiyorum. Kürt meselesi, Kürt sorunu olarak e, bilinen e, bu e, konunun kırılma süreci nerede ve ne zaman yaşanmıştır? Yani Kürt coğrafyası, Kürt halkı ve beraberinde Kürt sorunu veya Kürt meselesi diye adlandırılan bu süreci bize bir analiz eder misiniz? Buyurun.
Tabii ki Yani Kürt, bir defa bu kavramı üç yönlü ele almamız lazım. Kürdistan, Kürt halkı ve Kürt sorunu. Her birisi başlı başına ele alınmalı ve değerlendirilmelidir. Malumunuzdur, biz coğrafi olarak çok fazla coğrafya üzerinde odaklanmadan genelde insanlık ailesinin temel sorunu olan adalet ve özgürlük kıstaslarını baz aldığımız için ve elhamdülillah Müslüman bir toplumun bireyi ve Müslüman bir toplum olduğumuz için bizim için bu birinci saymış olduğum başlık, yani Kürdistan ya da toprak sorunu e, öncelik değildir. <clears throat> İkincisi, Kürt halkı dediğimiz zaman ki ilahi ayetlerden bir ayettir. Diğer ırklar gibi, diğer milletler gibi Allah'ın ayetlerinden bir ayettir. Tabii ki böylesi bir durumda bir toplumun kendisine has, ait olan dili de vardır. Yani bir ırkın, bir milletin kendisine has bir dili, bir lisanı da vardır, ana dili vardır. Ben bu ikisini bir grupta topluyorum. İki oldu. Üçüncü şık ise Kürt meselesi. Yani bu artık diğer milletlere de mal edilebilir. Mesela nasıl ki bugün Filistin meselesi denildiğinde Araplara indirgeniyor. Coğrafyamızda da yani hazindir ki yani bu yaşadığımız coğrafyada da e, Kürt meselesi vardır. Bu şuna benzer. Yani Afganistan ya da Pakistan bölgesinde bir e, Peştun sorunu ya da işte diyelim ki bir Urdu e, gibi sorunlar. Tabii bu sorunları ne, bu sorunlar ne zaman üretildi? Kimler tarafından üretildi? Bu sorunlar gerçek midir, yapay mıdır? E, bu sorunları üreten toplumlar ya da üst akıl dediğimiz e, ki buna yirmi birinci yüzyıl, yirminci. yirminci yüzyılda genelde kapitalizm deniliyor, kapitalistler deniliyor veya liberaller tarafından üretilen bu suni kavramlar yine başka bir kulvarda ele alınmalıdır. Yani bir başka başlık altında ele alınmalıdır. Ama biz yaşadığımız coğrafyada, ki buna İran, Suriye, Irak ve Türkiye bugün bilinen manada bu dört e, farklı ülkede yaşayan Kürtler büyük bir toplumdur. Ve bu toplumun e, kökenine baktığımız zaman ontolojik olarak, yani kadim geçmişi olarak milattan önce dört bin yıllarına kadar e, uzandığı söyleniliyor. Elbette ki bu noktada bazı araştırmalar e, özellikle Kürt milliyetçiliği yapan araştırmacılar tarafından çok daha fazla abartılıyor olabilir. Ki ben de buna katılıyorum, yani abartılıyor. Ama bilinen manada <clears throat> İslami kaynaklarda da, yani İslam tarihinde de e, Bilad-ı Ekrat e, denilmiştir. Yani Kürt bölgesi e, veya bazı kaynaklarda e, Cebeli Ekrat denilir ki yani Kürt dağları. Ekrat denildiği zaman Kürtler kastediliyor, malumunuzdur. Etrak denildiği zaman da Arapçada Etrak denildiği zaman da Türkler kastediliyor.
Evet.
Her halükarda, her halükarda Ekratlar gibi Etraklar da bu coğrafyada yerleşmiş ve artık bu coğrafyada yaşamak zorunda kalan iki millettir.
Evet.
Ee, bu birinci bir konuydu, yani mukaddime diyelim.
Evet.
Ee, ama ben şöyle bir değerlendirmede bulunuyorum. Kürtlerin İslam öncesi ve İslam sonrası tarihi. Yani ikinci Halife Ömer'in e, o günkü coğrafyada, yani Kürdistan'ı e, ele geçirmesiyle birlikte başlayan bir toplumsal İslamlaşma süreciyle başlayan İslam tarihi, Kürtlere ait olan İslam tarihi ve ondan önceki artık ona pagan kültürü mü deriz ya da çok dinli e, dinler mi deriz? Onu ben şu anda ele almak istemiyorum. İslam tarihiyle başlayan bu Kürtlerin tarihini tekrar ikiye ayırmak istiyorum. bin dokuz yüz yetmiş dokuz İslam İnkılabı ile birlikte başlayan bir süreç ki son kırk altı yıllık bir sürece tekabül ediyor. Ve ondan önceki, yani miladı altı yüz otuz ikilerde <clears throat> özür dilerim, altı yüz otuz ikilerde başlayan millet olarak, coğrafi olarak İslamlaşma süreci ile gelen bin dokuz yüz yetmiş dokuza kadar gelen süreci. Ee, burada artık konuyu size bırakayım. Siz nasıl değerlendirmeyi istiyorsunuz? Yani bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki İslam İnkılabı'ndan sonraki süreci mi değerlendirelim, öncekini dahil edelim?
Hocam, ben e, müsaadenizle şöyle bir teklifte bulunayım size. E, İslam'la beraber e, bin dokuz yüz yetmiş dokuza kadar olan süreci e, kısaca bir e, özetlersek, asıl e, güncele doğru gelme adına, günümüze doğru gelme adına da bin dokuz yüz yetmiş dokuz e, İran İslam Devrimi'nden bu yana olan kısmı da alalım. İnkılabı, yani İran İslam Cumhuriyeti devrimine kadar olan İslam tarihinin başlangıcıyla beraber olan süreci e, ana hatlarıyla hızlı geçelim. Süreç içerisinde günümüze gelirken, bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan bu yana gelirken de biraz daha detaya inebiliriz. Bu süreçte tabii bir takım isyanlardı, şunlardı, bunlardı. Efendime söyleyeyim e, bir takım işte e, tabiri caizse katliamlar vesaire. Bunlarla da ilgili arada bir e, farklı sorular da sorabilirim size. Buyurun.
İslam tarihiyle başlayan sürece baktığımızda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi döneminde bizatihi <clears throat> özür dilerim.
Buyurun.
Bizatihi Hazreti Muhammed'i görmüş, iman etmiş ve ona sahabe olmuş Kürtler vardır.
E, bunlardan örnek verecek olursak Caban el-Kurdi, e, keza onun oğlu Meymun el-Kurdi. Bunlar sahabedirler ve hatta Hazreti Muhammed'den e, şu hadisi nakletmişlerdir. E, hadis şudur, ben Türkçe mealini söyleyeyim.
Buyurun.
Sizin aranızda iki değerli emanet bırakıyorum. Bunlara sarıldığınız müddetçe asla ve asla delalete düşmezsiniz ki bu iki emanet Kur'an, biri Kur'an, diğeri Ehl-i Beyt'imdir. Hatta hadis, hadisin devamında şöyle buyurur ki bu ikisi Kevser havzında bana ulaşıncaya kadar birbirinden asla ve asla ayrılmazlar. Ee, bu hadisi Kürt milletine e, ulaştıran Caban el-Kurdi, ama ne yazıktır ki İslam tarihinde mesela Caban el-Surdi diye kaydetmişlerdir. Yani maalesef İslam ümmeti içerisindeki bu milliyetçilik, bu kısır döngü, kısır sığ düşünce Caban el-Kurdi gibi bir sahabeyi e, bile manipüle etmiştir. Buradan da anlıyoruz ki Kürtler İslam'ın ilk döneminden bugüne kadar o öz Muhammed'i dediğimiz Ehl-i Beyt öğretilerine aşinadırlar ve aşıktırlar. Tabii ki süreç içerisinde egemen güçler, bu ister dıştan gelen akımlar olsun, ister, isterse içten gelen e, tehlikeler olsun, bunu sümen altı etmiştir. Mesela e, malumunuzdur, İslam'ın ilk yıllarında e, genelde milletler kabileler halinde, beylikler halinde, küçük topluluklar halindeydiler. Bugünkü bilinen manadaki bu e, küresel e, devletler şeklinde daha şekillenmemişlerdi.
Evet.
Dolayısıyla birden fazla beylikler oluşabiliyordu. Mesela Büveyhiler vardır. E, Kürt beylikleri Ehl-i Beyt mektebini kabul etmiş ve bu uğurda e, mücadele vermiş bir beyliktir Büveyhiler. E, yine keza e, İmam Ali Aleyhisselam'ın döneminde hatta İmam Ali Aleyhisselam'a asker olmuş ve Sıffın'a gitmiş bizatihi e, Kürt e, ordusu vardır. Yani e, seviyeler, bölükler vardır. Biz detaylı olarak e, İslam tarihini incelersek e, Kürtler İslam'a, İslam'ın tarihine katkıda bulunmuşlardır. Hasatin Ehl-i Beyt Mektebi'nin e, savunucuları olmuşlardır. Şunu da rahatlıkla diyebilirim ki bin beş yüz on altı yılına, on dört yılına kadar, yani Çaldıran Savaşı'na kadar e, Kürtler bu konuda çok daha bağımsız, hür düşünüp ve öz Muhammedi dini savunucuları idiler. E, maalesef kırılma noktalarından biri de Çaldıran Savaşı oldu. Yani Yavuz Sultan Selim ve Şah İsmail'in e, taht kavgası diyelim ya da güç kavgası diyelim ki her ikisi de İslam'ı kullanıyordu. E, o süreçte İdrisli Bitlis'i e, Kürt toplumu üzerinde bugüne kadar e, onarılmayan büyük bir e, kırılma yaşatmıştır. Bunlardan yani birisi de e, Selahattin Eyyubi'dir.
O daha önceden yapmıştır. Zengi Hanedanlığı döneminde e, ciddi manada e, Ehl-i Beyt taraftarlarını e, kıyımdan geçirmiştir. Bu süreç e, Cumhuriyet tarihine kadar da böyle gelmiştir. Cumhuriyet tarihinde e, bir ara belki Teali Kürt Cemiyeti ya da Hevi diye kurulan örgütler, bunlar e, din ağırlıklı değillerdir. Yani şöyle diyelim, e, batıdaki e, ırkçılık, milliyetçilik hastalığı İslam dünyasına da sirayet edince maalesef bunlardan Kürtler de etkilenmiştir. Yani bu hastalıktan, bu virüsten, bir e, İsrailiyat virüsüdür bu. Kendi ırkını üstün görme e, refleksi ya da felsefesi e, Kürtlere de sirayet etmiştir. Kürt aydınları, Kürt mütefekkirleri onlar da bu mücadeleyi vermişlerdir. E, malumunuzdur ki Cumhuriyet tarihiyle birlikte bu da tarihte kalmıştır. E, İkinci bölüme gelince yani bin dokuz yüz yetmiş dokuz.
Ben burada, çok affedersiniz, söze girmek istiyorum şu anlamda. Ee, şimdi gerek Selahattin Eyyubi gerekse İdris Bitlisi konusunda çok e, cesaretli ifadeler kullandınız. E, yani iddialı ifade demiyorum, cesaretli ifadeler kullandınız. Onu da şu açıdan söylüyorum. Hem e, bir e, Kürt vatandaşı olarak e, bunu söylüyorsunuz. E, bu konuda şahsen tebrik ederim. Yani onların e, Ehl-i Beyt taraftarlarına yaptıkları kıyamlardan bahsetmek e, cesaret ister. Bu konuda tebrik ederim. Buyurun.
Yani inancımız İslam inancı ki ırk, coğrafya, dil ayrımı yapmadan büyük insanlık ailesini bir vücut gibi görür. Dolayısıyla vücudun içerisindeki kangren olmuş hücreleri ayıklayıp vücudu sağlıklı hale getirmek nasıl ki tıbbi olarak bir zorunluluk ise bu toplumlar için de böyledir. Yani geçerlidir. Maalesef, maalesef ki dikkat edersek yani tarihi kırılmalardan birisine bin dört yüz doksan ikiye kadar o günkü Osmanlı Devleti hep batıya doğru akımlar yapmıştır. Yani Balkanlar ve Orta Avrupa'ya doğru akımlar yapmıştır. Ne zaman ki bin dört yüz doksan ikide ki tarihin, bu da dünya tarihinin kırılma noktalarından birisidir. Malumunuz Amerika'nın keşfi, işte İspanya'daki sözüm ona Yahudi katliamı ki ben buna danışıklı bir oyun diyorum. Ve bu Yahudi katliamından sonra Osmanlı'ya göç eden, Selanik'e, İzmir'e, İstanbul'a göç eden Yahudilerin e, ki sarı sermayeyle gelmişlerdir. Yani kapitalist bir e, kapitalle gelmişlerdir. Büyük bir sermayeyle gelmişlerdir bunlar.
Safarat Yahudileri de mi diyoruz bunlara?
Ve
Safarat Yahudileri mi?
Sefarad Yahudileri de söyleniyor. Evet, Batı'dan gelen bu Sefarad Yahudileri ki hala bugün kaldı ki bu Sefarad Yahudileri Osmanlı'nın son döneminde Jön Türkler dediğimiz ya da İttihat-ı Terakki dediğimiz e, cenahın büyük bir kısmını oluşturur. Sayısal olarak belki e, tamamını oluşturmasa da ama fikir, e, ideoloji ve düşünce olarak o akıma öncü eden, öncü liderler bu Sefarad Yahudilerindendir.
Evet.
Sebatayistler de deniliyor onlara.
Evet.
E, Seba, Sebatay Sevi tarafından kurulmuş olan bu tarikatın müritleri ya da üyeleri ki kendilerini gizlemişlerdir.
Evet.
Bugün de böyledir. Türkiye'deki var olan siyasetin, politikanın içerisinde kendi asli kimliklerini gizleyerek kendi davalarını, kendi misyonlarını devam ettiriyorlar. Bu da farklı bir konudur. Biz bin dokuz yüz, bu biz bin dokuz yüz yetmiş dokuz İslam İnkılabı'na gelelim.
Bu farklı bir konu. Buyurun.
Ha, o şurayı da tamamlayayım müsaade ederseniz. Yani bin dört yüz doksan ikideki dünya tarihinin kırılma noktasındaki e, Osmanlı'ya göç eden e, Yahudiler e, ne yazık ki Osmanlı akınlarının yönünü batıdan doğuya çevirmişlerdir. Dikkat ederseniz bir on beş yirmi yıllık bir süreç sonrasında Yavuz'la birlikte başlayan işte bugünkü bugünkü coğrafya tarif edeyim. Irak, Suriye, Lübnan, Filistin üzerinden ta Mısır'a kadar gitmiştir.
Sıra kadar.
Ee, yani kıblesi, Allah'ı, kitabı, peygamberi bir olan ümmete karşı kullanmışlardır. Aynı Osmanlı, yani o güne kadar on beşinci yüzyılın sonuna kadar batıya akın eden Osmanlı'nın yönünü ne yapmışlardır? Kendi din kardeşlerine çevirmişlerdir. Ben burada bu Sefarad Yahudilerin çok büyük bir rolünün olduğuna inanıyorum. Saray entrikaları, saraya sızmalar ve dolayısıyla o dönemin padişahlarını fikri olarak etkilemeleri e, hasreten üstünde durulmaya değer bir konudur.
Bu başlı başına bir konu gerçekten. Bunun üzerinde evet yani e, çok ayrı programlar yapılabilir. E, buyurun. Ben bir şey daha e,
Tabii ki, tabii ki, tabii bu sadece e, Osmanlı e, hanedanı üzerinde oynanan oyunlar değildir. Yani geriye doğru gittiğimiz zaman Antik Mısır medeniyetine kadar gider. Yani saraya sızmalar, saray üzerinden diğer milletlere hükmetmek, saraydaki o öncü lideri, işte kralı, padişahı, firavunu her neyse onlara nüfuz edip onların yönünü değiştirme tarihi bir siyaset e, stratejisidir yani.
E, buraya kadar geldik. E, ama benim özellikle üstünde durmak istediğim nokta şu. Yani Kürtlerin bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan sonrası ya da yirminci yüzyılın e, son yarısındaki e, hareketliliği. İsterseniz buraya yoğunlaşalım.
Muhammed Hocam, e, muhtemelen bu zaten tek bir programla da bitecek bir konu olmamakla beraber bunun eksik yanlarını ayrıca şey yaparız. Güncele gelme adına bir de vaktimizi e, çok daha e, iyi kullanma adına yetmiş dokuzdan itibaren devam edersek, e, yani İran İslam devriminden bugüne kadar e, çok daha verimli olacağını düşünüyorum. Buyurun.
Elbette yani bin dokuz yüz yetmiş dokuzda ne oldu?
Çok affedersiniz, çok affedersiniz.
Ee,
Bu arada zaten tabii ki e, Osmanlı'nın e, bitiş ve Cumhuriyet'in başlama süreçlerindeki o bir takım yine Cumhuriyet'in e, ilk zamanlarındaki bir takım isyanlar vesaire bunlar da aslında konuşulacak. Dediğim gibi biz e, bunu e, daha sonraki bir dahaki programımızda inşallah bir daha tekrar e, bu konuları işleriz. Dediğim gibi yetmiş dokuzdan itibaren alırsak e, çok daha e, uygun olacak inşallah. Buyurun.
yani din her zaman, yani bu insanlık tarihi kadar kadimdir. Yani insanlık tarihinin ilk dönemlerine kadar inebiliriz. Din her zaman e, kendi insan bireylerin kendi çıkar ve hedefleri için kullanılmış bir malzemedir. Bir dolgu malzemesi olarak kullanılmıştır. Özü itibariyle din bu değildir. Yani buna dincilik de diyebiliriz. Malumunuzdur yani Hazreti Muhammed'in şehadetiyle birlikte e, İslam'a bir e, darbe girişiminde bulunulmuştur. Yani Sakife'de e, örtülü bir darbe ile iktidar ne yapılmıştır? Yani o ilahi devlet e, beşeri sisteme döndürülmüştür. Bunu nihayetinde e, Emeviler, akabinde Abbasiler, işte Selçuklular, Osmanlılar ta işte devri ne diyelim Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş yıllarına kadar bu böyle gelmiştir. Yani o günkü padişahlar, sultanlar, krallar, artık beyler toplamını söylerim. Hepsi dini kendi menfaatine, çıkarına ve kendi e, tahtına bir e, payanda kullanmıştır. Destek kullanmıştır yani. E, bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki İslam İnkılabı bize bu algıyı e, değiştirdi. Yani din halis ve halis bir şekilde Allah'a mahsustur. Öyleyse Allah'ın kullarını din adı altında sömürmek, onları kendisine mevali yapmak e, yasaktır. Yani bize İmam Hümeyni'nin yetmiş dokuzdaki yani bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki İslam İnkılabı ile birlikte e, bunu öğretti. Ondan önce de inkılaplar olmuştu. Mesela devrimler diyelim olmuştu.
Ee, Amerikan devrimi olmuştu, bin sekiz yüz yetmiş dokuz, bin yedi yüz seksen dokuz Fransız devrimi olmuştu, işte bin dokuz yüz kırk dokuz Çin devrimi olmuştu, bin dokuz yüz on yedi Rusya'da Bolşevizm devrimleri olmuştu. Ama bunların hepsi e, beşeridir. Yani insan ürünü olan bir ideolojinin sonucu e, galip gelmiş devrimlerdir. Ama İmam Hümeyni Kaddesallahu sırruhu ne yaptı? Hazreti Muhammed'in öğretileriyle, o halis öğretileriyle, Ehl-i Beyt Mektebi'nin e, yozlaşmamış, ya yozlaştırılmamış öğretileriyle İslam'ın bayrağını yeniden hiç kimsenin beklemediği bir dönemde tabiri caizse Kerbela'da gömüldüğü iddia edilen o Hüseyin'i bayrağı tekrar getirdi. Yeryüzünde, İran coğrafyasında göndere yükseltti. Bununla birlikte dünyada tabii farklı düşünceler başladı, farklı algılar başladı, inkılaba farklı bakanlar başladı. Bunlardan birisi de Kürt milletiydi. Hani Kürt halkıydı. İster İran'daki, ister diğer coğrafyadaki Kürtler olsun, bir bütün olarak Kürtler çünkü özü itibariyle Müslüman bir toplumdu. Bir teveccüh yöneldi. Teveccühün yönelmesiyle birlikte Amerika ki bugünkü İmam Hümeyni'nin tabiriyle büyük şeytan, Amerika tabii ki boş duramazdı. Yani İran gibi bir kaleyi, e, kalesi düşünce Şahlık dönemindeki Muhammed Rıza Pehlevi dönemindeki İran e, Amerika'nın ve İsrail'in kalesi statüsündeydi. Hatta CENTO Antlaşması'nda bir üyesiydi.
Evet.
yetmiş dokuzdaki İslam İnkılabı ile birlikte kalenin bu bu kale düşünce, yani o zincir, o güvenlik, CENTO denilen güvenlik paktının bir şubesi, bir kalesi düşünce gücünü otomatikmen geriye çekti. Yani siper gerisine çekti ve Türkiye'ye yığdı. Dolayısıyla on iki Eylül bin dokuz yüz seksendeki Kenan Evren askeri cuntası da aslında yani o sesin bu coğrafyaya yayılmasını engellemek için yapılan danışıklı bir dövüştü. Nitekim on iki Eylül bin dokuz yüz seksendeki e, askeri cuntadan sonra Amerika'nın Türkiye'deki yetkilileri, konsoloslukları şöyle bir mesaj çekmişlerdi. Bizim çocuklar başardı. Soru şu: acaba neyi başardı? Dikkat ederseniz. Neyi başardı? Benim kanaatime göre İslam İnkılabı'nın o şuleleri, o patlayan o nurun goncaları bu coğrafyaya yayılmasın diye e, askeri e, yönetimle halk hakikaten ciddi manada bir şey altına alındı. Yani baskı altına alındı ki bunlardan en fazla etkilenen Kürt halkıdır. Elbette ki Türk kardeşlerimiz de etkilendi. Elbette ki onlar da yani mağdur oldu. Ama gerek sınıra olan komşuluk, gerek Kürtlerin yani tarihsel boyutuyla İslam'a olan o iştiyakı, İslam'ı savunmaları, E, onlara bu baskıyı çok daha fazla hissettirdi. Hatta denilen diyebilirim ki bundan dolayı e, bugünkü işte adalet adına, özgürlük adına mücadele veren çeşitli Kürt fraksiyonları adeta e, dayakla, değnekle vurula vurula P K K denilen bir örgütün şemsiyesi altında toplandı. Ki bu da bilinçliydi. Yani dağılmayın, bölünmeyin, bir vücut halinde neye karşı durun? Bu coğrafyadaki e, yükselen İslam'a karşı durun. Öz itibariyle P K K'nın e, Kürt halkının içerisinde yayılma refleksi budur. Elbette ki bunu yine Batı güzel kullandı. Ben Batı derken yani sadece Amerika'yı kastetmiyorum. E, İslam İnkılabı'nın karşısında olan e, bütün düşünceler Batı'dır. Yani çünkü Batı'dan besleniyor. Batıldır ve Batı'dır çünkü Batı'dan besleniyor. Bunların fikir babası da Amerika'dır. Onun için İmam Hümeyni bize büyük şeytanı ilk önce gösteriyordu. Büyük şeytan Amerika'dır. E, nitekim e, bugüne kadar da bu sorun devam ediyor. E, son dönemlerde, hatta daha önceden de, önceki yıllarda da bir açılım olmuştu. iki bin onlu yıllarda e, bir sonuç alınamamıştı. Son iki bin yirmi dörtteki e, Kürt açılımı e, haddi zatında yine coğrafyaya yayılan, yani İslam dünyasına yayılan bu İslam inkılabının e, şulelerinin önünü kesmek için e, bir danışıklı dövüştür. Evet.
Evet, e, ilginç tespitleriniz var. E, dokunulmayan ya- noktalara e, dokundunuz, dokunuyorsunuz, e, dokunulmayan yerlere. E, bunların üzerinde ciddi anlamda e, tartışılabilir. E, ben e, vaktimizin sınırlandığını gözlemliyorum. E, bu konuyla alakalı e, bir dakikada toparlarsanız çok memnun olurum. E, son sözlerinizi almak isterim. Buyurun.
Elbette, elbette ki Kürt halkı özü itibariyle Müslümandır. Geçmişinde Ehl-i Beyt Mektebi'nin değerlerini taşımıştır. Ee, Osmanlı ve Cumhuriyet tarihiyle birlikte belki bu değerler nispi olarak yozlaşmışsa bile e, İslam İnkılabı ile birlikte kendi asli orijinal değerlerine dönüyor. Ee, ve özellikle e, halk nezdinde belki siyasetçiler ve Kürt adına, Kürtler adına aydınlar bunu görmezlikten geliyorsa da özü itibariyle böyle değildir. E, Kürt halkı İslam İnkılabı'ndan besleniyor ve kendi o orijinal değerlerine dönecektir.
Çok teşekkür ederiz. Kıymetli Rast T V, buyurun.
Ben te- ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Ya, çok teşekkür ediyoruz. E, kıymetli izleyicilerimiz, e, aslında bu konuştuğumuz Kürt meselesi, Kürt konusu, Kürt coğrafyası, işte dört parçalı olması İran, Irak, Suriye, Türkiye çok daha su kaldıracak, çok daha e, konuşulacak bir konu. E, biz Muhammed Can'la elimizden geldiğince e, bunu e, en anlaşılabilir, en basit dille, özellikle de benim e, istirhamımla e, bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan itibaren almak istedik. Elimizden geldiğince e, özellikle Muhammed Can e, bunu e, analiz etti, yorumladı. E, inşallah e, bir fayda sağlamışızdır. Muhtemelen bu konuyla alakalı veya Kürt coğrafyası, Kürt halkıyla alakalı da tekraren bir takım programlar yapmak durumunda kalacağız. E, sizlere çok teşekkür ederiz. Dediğimiz gibi e, Rast T V'ye abone olun, e, yorum yapın, beğeni atın. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.